Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamil hadrati eminil memleketi tirazil huleli nasiril mileli taci şeriatı sultanı tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriatı şfi'al ümmeti alil himmeti kâşifil gummeti yevmel kıyameti siracil alemin. Allahu asimuhu ve Cibrilu aleyhisselam khadimuhu vel buraku merkabuhu ve qabul kavseyn makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera imamul muttakin esfel esfiyai Muhammedun Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletul arifin ve ka'betul taifin ve habibu rabbil alemin ve ala alihi ve ashabihi ve itratihi tayyibin tahirin ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin. Ya Rabbi başımıza aklı müstakim, kalbimize imanı kamil, vücudumuza sıhhat ve afiyet ve rızkımıza bereket ihsan buyur. Yolcularımıza selametlikleri, borçlarımıza edaları, hastalarımıza şifa nasip et. Ya Rab bizim ahvalimizi düzelt, efalimizi güzel kıl. Fakirlik, hakirlik eleminden kurtar, kazadan, beladan halas kıl. Düşmanların, insanların delalete sevk eden, şeytanların daima fenalıkla emreden, nefsimizin şerrinden koru. Ya Rab fuyuzatında nasibimizi çokça ihsan buyur. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, İnşallah sohbetimiz El-Besir esmasının üzerine olacaktır. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Allah razı olsun. Evet, El-Besir esmanın öncelikle manası nedir? El-Besir manası bütün mevcudatta gizli ve aşikar, aydınlıkta ve karanlıkta, canlı ve cansız her şeyi bütün ayrıntıları ile gören demektir. Bu ismi şerifin vefki üzerine olduğu halde her gün üç yüz iki defa yahut her namazdan sonra üç yüz iki kere Ya Basir ismi şerifini zikir eden kimseye Cenab-ı Hak birçok gizli şeylerin esrarını, sırrını gösterir. Her şeyin hakikatini ve sebebini gösterir. Her şeyin hakikatini ve sebebini görebilir.
Temir bir porselen tabağa yahut yeni kalaylanmış bakır bir sahana. Evet değerli kardeşlerim, temir bir porselen tabak bulamazsanız yeni kalaylanmış bakır bir sahan. Ya Basir ismi şerifini vefkinin etrafına doksan defa Ya Melik ismi şerifini misk, safran ve gül suyu ile hazırlanmış mürekkep ile yazıp gül suyu ile sildikten sonra temiz bir şişede muhafaza edip her gün kendisinde muzmin bir göz ağrısı olan kimsenin gözlerini sabahları birer damla damlatılırsa az zamanda hasta şifaya nail olacaktır. Bu suretle hazırlanmış olan suda yedi gün sabahları aç karnına içen kimsenin hafızası kuvvetlenin, idraki genişler, kalbi kuvvet bulur. Ve bunun havvası nedir? İkinci derecede bir kimse cuma günü güneş doğarken bu ismi şerifleri Allah'ın izniyle vereceğimiz şekil üzere altın bir levhaya veya bakır bir levha bir hafta boyunca, yani bir cumadan diğer cumaya kadar cuma gününde dahil riyazetle oruç tutacak ve gece gündüzleri durmadan bu iki ismi de verdiğimiz bu ismi şerifi El Besir ismi şerifini Ya Besir olarak zikredecek. El Besir olarak zikretmeyecek. Yazılışı El Besir'dir, okunuşu Ya Besir'dir. Bu ismi şerifi zikretse bir hafta sonra Hak Teala o kulunu şöyle mal ve mülk ve öyle bir sultanlık nasip eder ki o zaman da öyle mal mülk kimse olmaz. Azim sırrı ilahiler tecelli eder. Bunun şekli, evet, çaprazında iki tane besir yazılır. Havvası, yani hatemi. Bir kimse bu ismi şerifi bir levhaya, bir Arabi ayın ilk günü yazıp Hak Tebareke ve Teala'dan mal ve mülk talep etse ve birkaç gün boyunca bu ismi şerifi zikretmekle meşgul olsa Hak Tebareke ve Teala yerin altındaki hazinelerden bir hazine açar kendisine ve bundan da rızkından zengin kılacaktır. Değerli kardeşlerim, bunun okunuş sayısı gizli bir sayıdır. Ve bunun üzerinde bir çalışma yaptık. El Besir sayısı Muhakkak günde okuyacağımız sayı altmış bir defa olacaktır. Evet, bunu altmış birin altına düşürmeyeceğiz. altmış birin yukarısına çıktığımız zaman tek olan sayıda durmamız lazım. altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi, altmış dokuz, yetmiş bir bu şekilden gideceğiz. Tek olan sayı. Ve bunun hatemi nasıl yazılır? Bahsettiğimiz gibi değerli kardeşim, bunu ne yapacak? Temiz bir porselen tabağa ya da yeni kalaylanmış bakır bir sahana öncelikle Ya Basir ismi şerifin vefkinin etrafına, vefkini önce hazırlayacak Ya Basir, etrafına da doksan defa Ya Melik yazacak. Misk, safran, gül suyuyla hazırlanmış mürekkep olmak şartı ile. Bazı kardeşlerimiz bunu soruyorlar. Hocam normal kalemle yazsam olur mu? Değerli kardeşlerim, bir şeyin sırrı, gizli hakikati eğer bir malzemeye adanmışsa onunla yapın. Çünkü gideceğiniz yol, adresi, tarifi belli olan bir yol olsun. Bilmediğiniz bir yere gittiğiniz zaman sıkıntı çekersiniz. Onun için en kolayı budur. Bunu bir de zikir olarak bir ay, iki ay, üç ay fark etmiyor. Sadece manevi alemde perdeleri aşmak için göz perdesini, üçüncü göz, yani her insanda olan üçüncü gözümüz epifiz bezi dediğimiz bu ismi şerifi ne yapacak? yüz on üç günde, evet günde mahsus virt haline gelecek. Her namaz arkasında bunu yüz on üç defa zikredecek üç ay boyunca Allah'ın izniyle ve manevi perdeler tamamen kalkacaktır. Bir hafta oruç tutması yeterlidir. Bir hafta sonra o üç ay geri kalan günleri oruçsuz geçirebilir. Tutabiliyorsa pazartesi ve perşembe günleri olan sünnet orucunu tutabilir. Ama tutmak istiyorsa bir haftayı tamamlayacak aralıksız. Buna cuma günü dahil olacaktır. Onun için ne yapmak lazım? Bu ismi şerifin vefkin üzerinde olduğu halde bir kişi bunu vefkini yazarsa, üzerinde taşırsa etkisi ne olur? Günde üç yüz iki defa yahut her namazdan sonra üç yüz iki kere ya Basir ismi şerifini zikir eden kimseye Cenab-ı Hak birçok gizli şeylerin, ilmin sırlarını gösterecektir. Muhakkak bunu temiz ve riayetli ve muhakkak iyi niyetle kullanalım. Allah bizi iyilerden eylesin. Aleyna aleyküm selam. Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Akıncı Bey kardeşim, herkesten evliya olur. Yani kimseden evliya olunmaz diye bir şey yok. Bayanlardan da evliya olunur. Çünkü Rabiatül Adeviye hayatında hanım sahabelere kadar baktığımız zaman, evet, çocuk da olsun, aleyna aleykümselam, Allah razı olsun. Çocuk da olsun, genç yaşta bayan da olsun, kız çocuğu olsun, erkek çocuğu olsun, evliyalık makamı genç yaşta başlanırsa çabuk yol alınabilir. İleriki yaşlarda, kırk yaşlarında, otuz yaşlarında veya elli yaşlarında veya altmış yaşlarında, hangi yaş olursa olsun muhakkak bu konuda evliyalık makamı riyazete bağlı. Aleyna aleykümselam, hoş geldiniz. Yani bayan da evliya olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Haşa, Allah'ın böyle bir yasağı yoktur. Evliya olacak bir bayanın öncelikle ne yapması gerekir? Öncelikle bütün maddi olan, yani zararına olan, maddi olan bütün şu anki bulunduğumuz, yani içinde olduğumuz ahir zamanın şartlarına göre erkek de olsun bayan da olsun zorluk çeker. Evliyalık sınıfına veya o evliyalık sınıfına talebe olmak isteyen ne yapabilir? Bayan olsun erkek olsun. Herkes kalp gözünü açmak için uğraş verebilir ve o makama dahil olabilir. Bu konuda hiç Allah'ın hiçbir yasağı veya hiç şöyle Allah bu konuda kimseye bir hudut belirlememiştir. Çünkü ihlas Allah'ın emridir. Yüce Allah Kur'an'da ayetlerin çoğunda Allah'tan korkun. İttakullah ayeti ne demektir? Hudutları koruyunuz. Takvaya sürekli meyliniz olsun. İttakullah demek budur. Allah'tan korkmak demek haşa Allah'tan tırsmak değildir. Yani bir içinde bir korku değildir bu. Helal ve haram sınırlarını belirleyen Allah'tır. O sınırlara uyduğunuz zaman en iyi evliya da siz olmuş olursunuz. Onun için evliya olmak isteyen nefsini temize çıkartırsa evliya sınıfına girer. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı da rüyasında da görür, dünya gözüyle de görür ve onun şefaatine de nail olur. İhlaslı kullarım hariç diyor çoğu ayette Allahu Azze ve Celle. Onun için bu tür ilimlere vakıf olmak ve bunları sadece gösteriş amaçlı değil, dünyada tanınmak için değil, eğer rızayı ilahi varsa kısa bir zaman içinde ve buna kesinlikle erişebilir.
Evet değerli kardeşimiz İhra kişi Hatemi. İhra kişi nedir hocam? Bu konuda pek anlayamadım. İhra kişi. Bilmiyorum. Mesajı yanlış mı yazdınız ama ihra kişi. Evet değerli kardeşlerim, Allah hepinizden razı olsun. Rabbim hepimizden razı olsun. Bu sohbetimizi kısa bir dua ile bitirelim. Allah gecemizi de mübarek kılsın. Ya Rab bize masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden hisse ver. Bize cennetine ulaştıracak kadar da taat nasip et. Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz, kulak, kuvvet nimetinden mahrum etme. Ve onları ölümümüze kadar devam ettir. Ve bize zulmedenlerden intikamımızı sen al. Ya Rab düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab bizi dinde, musibette uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayan ve senden korkmayanları bize musallat eyleme. Ya Rab bizleri şakirler zümresine ilhak buyur. Hadi isminin tecellisinden bizleri her zaman nasiptar eyle. Dünyevi ve uhrevi murat ve maksutlarımızı an karib zaman hasıl et. Cümlemizi mu'ini yardımcısı ve inayet ve rahmetini üzerimizden eksiltme. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi esirgemeyin. Allah'a emanet olun.